Evet, şimdi söylediğimiz gibi yani Filistin'i kan gölüne çeviren İsrail şu anda da gözünü Suriye'nin belli bölgelerine dikmiş. Oradaki Kürtleri kullanarak aynı tarihte yaptığı adaletsiz uygulamalarına devam ediyor. Ama sonuçta diyoruz ki Kürtler uyanmazsa Filistin'deki Müslümanların aynı kaderi eninde sonunda. Şimdi İsrail'in kuruluş hikayesine böyle kısaca baktığımız zaman terör örgütleri üzerinden ve katliamlarla kurulmuş bir devletten bahsediyoruz. Ve bütün tarih, bakın eski çağdan itibaren böyle bir devlet kuruluş hikayesi asla bulamazsınız tarihte. Yani bu kadar adaletsiz, bu kadar vahşet ve katliamlarla kurulmuş bir devleti tarihte bulmanız mümkün değil. Ve şunun da altını çiziyoruz, terör yapılanmaları üzerine kurulmuş bir devlet. Yani Filistin topraklarına gemilerle, trenlerle geliyorlar. Burada terör örgütleri oluşturuyorlar Batı'nın desteğiyle ve İsrail devletini ne yaparak? Filistinlileri katlederek ve sürerek kuruyorlar. Şimdi İsrail'in tarih boyunca yaptığı bu uygulama taktiği Suriye'de gerçekleştirdiğini görüyoruz. Yani Suriye'de de bir hakimiyet tesis etmek için şu anda yine terör örgütlerinden yararlanarak, yine toprak gasp ederek, yine insanları sürerek ve sonunda da yine insanları katlederek bir hakimiyet tesis edeceğini göreceğiz eğer bütün şartlar bu şekilde İsrail'in dediği gibi giderse. Şimdi ne yapıyor İsrail? Suriye'nin güneyinde, kuzeyinde, doğusunda Dürzüleri ve özellikle Kürtleri kullanarak, bu bölgedeki Kürtleri kullanarak bir hakimiyet tesis ediyor. Bununla beraber dedik ya, terör örgütlerini kullanarak İsrail devleti kuruldu. Bölgedeki SDG-YPG terör örgütünü de kullanarak bunlar aracılığıyla hakimiyet tesis eden politikalar yürütüyor. Ne yapıyor bunları kullanıp? Bir kere bunlar üzerinden zorla toprak satın alıyor. Yani şöyle söyleyelim, özellikle Tişrin, Çelebiye, Ayn İsa ve Karakozak bölgelerinde Mossad ajanları eliyle açtıkları ofisler vasıtasıyla burada toprak topluyor. Satmak istemeyen işte çiftlik sahipleri, ev sahipleri, dükkan sahipleri, tarla sahipleri, bunları da buradaki terör yapılanması üzerinden tehdit edip bu toprakları uydurma tapularla kendisine geçiriyor. Şimdiye kadar 5000 hektarın üzerinde bölgede toprak aldığı biliniyor İsrail'in. Aynı Filistin topraklarındaki hikayenin aynısını gerçekleştiriyor. Şimdi burada Önemli nokta şu. Eğer bölgedeki Kürtler İsrail'in bu planlarını göremezler ise ve kendilerini buradaki İsrail güçlerine ve terör örgütlerine kullandırırlarsa bunların da sonu büyük bir trajediyle sonuçlanacak. Çünkü tarih bize bunu gösteriyor. Şu da çok büyük bir gerçek ki bugün İsrail Kürtleri Filistinliler kadar bile sevmiyor. Yani Filistinleri ne kadar seviyorsa, o Filistinliler İsrail için ne kadar değerliyse Kürtler de aslında onlar için o kadar değersiz ve o kadar sevimsiz. Ama şu ara ihtiyacı olduğu için kullanıyor. Ama ihtiyacı bittiği an bakın önce katledecek, sonra sürecek. Yani bundan asla kaçış yok. Bölgedeki Kürtlerin mutlaka bunu fark etmeleri lazım. Şimdi biz de dernek olarak diyoruz ki şöyle bir deklarasyon ve çağrı yapıyoruz Suriye'deki Kürtlere. İsrail oyunlarına gelmeyiniz. Mutlaka bölgedeki tek dostunuz ve tarih boyunca tek destekçiniz, kardeşçe binlerce yıl yaşadığınız Türk devletini destekleyiniz ve onun politikalarından vazgeçmeyiniz. Aksi takdirde yaşayacağınız son Filistin'de masum insanların yaşayacağı sonla aynı olacaktır. Yine diyoruz ki bölge insanlarına geleceğinizi İsrail, Siyonist güçler ve onların kuklaları olan terör örgütlerine bırakmayınız. Onun yerine Türk devletinin bölgedeki uyguladığı politikaları destekleyiniz ve Türk devletinin yanında olunuz. Parlak gelecek ancak bu şekilde size gelecektir. Aksi takdirde çok da uzak olmayan bir gelecekte büyük bir yıkım yaşayacaksınız. Örnek olarak da şunu gösteriyoruz. Şimdiden zorla, uydurma tapularla 5000 hektardan fazla toprağınız İsraillerin, soykırımcı İsrail, Yahudilerin eline geçmiştir. Ve bunun en büyük temsilcisi de, yardımcısı da SDG, YPG terör örgütüdür. Lütfen diyoruz dernek olarak Türkiye'den vazgeçmeyiniz ve Türkiye'nin politikalarına destek veriniz.